İsa'cığım kolay gelsin.
Teşekkür ederim Murat Bey. İmalatımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İzmir bombası. Bol çikolatalı.
Evet.
Nefis.
Valla enfes görünüyor.
Evet Murat Bey.
Dört gözle çıkmasını bekliyorum.
İnşallah Murat Bey.
İzmir bombalarımız
Evet, sarımı.
itinayla kapatılıyor.
Evet, fazla sarılmıyor. İzmir bombalarını odun ateşiyle bulaştırıyoruz. Fırınımıza atıyoruz. Evet.
Eyüpzade'de İzmir bombalarımız çıktı.
Evet Murat Bey.
Sıcak sıcak. Az sonra bunları kıracağız değil mi İsa Ustacığım?
Evet Murat Bey.
E sendeyiz o zaman.
Tabii. Murat Bey. Odun ateşine pişti İzmir bombamız.
Evet.
Çikolatalı çikolatasıyla, akışkanıyla, Eyüpzade lezzetleri bu tat anca burada vardır.
Of. Bakın şu lezzete. Şahane şahane.
Akıyor beyler.
Aziz Ustam'ı duydunuz. Akıyor.